Galatasaray, son saatlerde üzücü bir haberle sarsıldı. Kulübün eski başkan yardımcılarından biri olan Atilla Donat, geçen pazar günü vefat etti. Saygı ve yas işareti olarak kulüp, resmi yas ilan etti ve resmi internet sitesinde bir mesaj yayımladı. Galatasaray bir açıklamada şunları belirtti. Kulübümüzün eski başkan yardımcılarından ve 5271 kayıt numaralı danışmanımız Atilla Donat'ın vefat haberini derin bir üzüntüyle öğrendik. Merhuma Allah'tan rahmet diliyor, ailesine, yakınlarına ve topluluğumuza başsağlığı diliyoruz. Kulüp ayrıca tüm taraftarları Atilla Donat'a veda mesajı yazmaya, onun mirasına saygı ve tanınma olarak bir son mesaj bırakmaya davet etti. Bu yüzden taraftar, yorumlarda mesajını yaz ve Atilla Donat'a saygılarını sun.